Muhabirimiz Sinan Ağca'ya gidelim şimdi de üçüncü Çocuk Maratonu'nun detaylarını dinleyelim.
Haydi çocuklar birlikte koşuyoruz sloganıyla Başakşehir Belediyesi üçüncü Çocuk Maratonu'nu hayata geçirdi bugün. Yanımızda ise yayın konuğumuz Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Çocuklar arkamızdan koşuyorlar. Büyük bir eğlence var burada. Neler söylemek istersiniz?
Evet, gerçekten büyük bir eğlence var. Tüm çocuklarımızı bekliyoruz. Bu, bu yıl üçüncüsünü yaptık. Tabii e, amacımız burada çocuklarımızla ilgili hareket oluşturmak. Biliyorsunuz teknolojinin vermiş olduğu dezavantajlardan bir tanesi. Şehrimiz buna çok e, müsait. Koşu alanları, parklar, bisiklet alanları, bu gördüğünüz stat alanları, buraların kullanılması gerekiyor. Aslında çocuklarımıza bu bilinci vermeye çalışıyoruz. Birlikte yapalım. Daha sonra siz devam edin. Teknolojinin o dezavantajlarından da kurtulalım. Ama ben şunu da hatırlatmak istiyorum tüm ailelere. Çocuklara sadece siz yapın demeyin. Lütfen siz de yapın. Çocuklarımızla birlikte spor yapalım. Hareket edelim. Hareketli ve sağlıklı yaşamlarımız olsun. Bugün beş bin çocuğumuza burada hizmet etmiş olacağız. Birlikte yarışacağız. Gün boyu eğleneceğiz. Fakat bugünün bir farkı, özelliği daha var. Bugün içeri giren her çocuğumuz, yarışmalara katılan her çocuğumuz şampiyon. Bugünün kazananı bütün çocuklarımız. Onlar arasında ayrı bir rekabet yok. Bugün bütün çocuklarımız kazanacak. Dünyanın bütün çocukları kazansın. Ülkemizin bütün çocukları kazansın. Çünkü biz onları çok seviyoruz.
Efendim sadece burada bir yarış yok. Aslında arka tarafta bir eğlence parkuru da kurdunuz. Çocuklar, yarıştan çıkan çocuklar veyahut da girmeden önce o alana gidiyorlar. Arka tarafta büyük bir coşku var zaten. Eğleniyorlar orada. Orayla ilgili ne söylersiniz?
Evet, söylediğim gibi burada tüm gün etkinlik var. Sadece yarışma yok. Etkinlik aynı zamanda ailelerin birlikte yaptığı bir etkinlik. O yüzden çok zevkli. Düşünsenize çocuğunuzla birlikte orada bir kendiniz yarışıyorsunuz. Oradaki etkinlik alanındaki farklı alanlarda yarışmalar yapıyorsunuz. Çok zevkli. Ben de özellikle tavsiye ediyorum tüm annelere, babalara. Onları davet ediyoruz ve tüm gün sürecek bu güzel etkinlikte doya doya bir gün geçirsin istiyoruz. Şu an sesleri duyuyorsunuz. Beni çağırıyorlar. Birazdan gitmek zorundayım. Buradan tüm çocuklarımıza selam gönderiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu'ydu. Dediğimiz gibi bu sene üçüncüsü gerçekleşiyor ve burada beş bin aile ve beş bin çocuk katılarak büyük bir eğlenceye ortak imza atıyorlar diyerek sözü size merkeze bırakalım.